Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Yalova'dan masör ve manuel terapi uzmanı Sayın BURHAN ZELYURT. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın BURHAN ZELYURT kimdir? Kendi dilinden tanımak, tanışmak isteriz. Buyurun.
Ben 1968 İstanbul Küçükçekmece doğumluyum. Bu mesleğe ilk önce turizmle başladık. Masörle. Sonra hani enginlere sığmadık, kendimizi taşalım dedik. Futbol camiasına girdik. Futbolda medikal masaj üzerine uzmanlığımızı almaya başladık. <clears throat> Bununla da yetinmedik. Yurt dışına gidip eğitim almaya başladık. İşte Bulgaristan'da olsun, Çek Cumhuriyeti'nde falan olsun. Bu manuel terapilerin eğitimlerini almaya gittik. Ve halen bir şeylerin öğrenmenin peşindeyiz.
Evet.
Yani insanlara az da olsa yüzünü güldürebiliyorsak dünyanın en büyük, en zengin insanı ben oluyorum ve en mutlu insanı ben oluyorum. Yani kısacası ben böyle bir insanım <laughs> diyebilirim.
Evet. Peki kaç yıl oldu bu meslekle iştigal edeli?
20 sene oldu.
20 yıl oldukça uzun bir süre ki o dönemler ülkemizde manuel terapi bu kadar yaygın değildi.
Yaygın değil.
Hatta bilinmiyordu bile.
Evet.
Belki biraz daha Romanya, Bulgaristan oralarda daha fazla.
O taraflarda çok fazlaydı. Ama 20 yıl diyorsunuz ama çok pardon 20 yıl diyorsunuz ama benim için az bir süre.
Siz de estağfurullah.
İnan daha diyoruz ya, öğrenmek için daha çok şey ihtiyacımız var insanlara. Tabii 20 yıl biraz da yani keşke bir 20 yıl daha ömrümüz olsa biraz daha bir şeyler öğrenip insanlara bir şey az da olsa faydamız olabilse.
İnşallah Rabbimin biçtiği ömrü bilemeyiz.
Amin, amenna.
Diliyoruz ki nice nice 20 yıllar meslek hayatınızda olsun.
Hep beraber. Hep beraber.
Peki işinizi severek mi yapıyorsunuz? Yani işiniz mi, aşınız mı, özel hayatınız mı desek?
İşime aşığım.
Hı hı.
İşime aşığım, işime sevdalıyım. İşten başka bir şey yok. İlk önce işim gelir. Sonra eşim gelir. Sonra çocuklarım gelir.
İş aşkı başkadır. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer seviliyorsak biz bir camiada sadece ne işimizden dolayı,
Evet.
işimize aşkımızdan dolayı severler. Yani şükür kimse de tereddüt etmeden beni gece yarısı dahi kaldıranlar olur telefondan. Yani tereddüt etmeden gecenin bir yarısı 3, 4 kaç olursa olsun tereddüt etmeden hemen yardımına koşarız. Çünkü bu iş aşkıdır.
Evet. Bu yeteneği, bu tecrübeyi, bilgiyi paylaşmak, bu şifayı dağıtmak da artık Rabbim takdir etsin diyoruz.
Amin inşallah.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim abi.
Peki, manuel terapi nedir desek, neler söylemek istersiniz bize?
Manuel terapi dediğiniz zaman <clears throat> elle yapılan bir tedavi.
Hı hı.
Elle yapılan bir şifa. Öyle diyelim biz.
Hı hı.
Her şey elle olan. Yani bir madde yok, bir makine yok. Sevgi, aşk ve sadece ellerle oradaki ağrıyı eğer hissedebiliyorsanızsa, atıyorum fıtığı hissedebiliyorsanız da fıtığı yerine oturtturabiliyor. Yani oradaki omuriliği yerine açıp tekrar oturtturabiliyorsanız da zaten işte manuel terapi budur. Ama elle, her şey elle olacak.
Elle, evet, evet.
Evet.
Peki, manuel terapi uygulaması yaparken kendi enerjinizi de kullanıyor musunuz? Var mı?
Kesinlikle.
Belli bir enerji var mı sizde?
Var. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Evet. Belli bir enerji var mı? Evet. Biz bunun şöyle söyleyeyim. Alfa biyoenerji
Hı.
şeyine de gittik. Kenan Poyraz hocamızdan bundan el de aldık. Hem kendi alfa biyoenerjimizi de kullanıyoruz. Enerji yaparak yapıyoruz. Hem dokunarak hem dokunmadan. Tabii elle seansın bittikten sonra bir de alfa biyoenerji ile insanları rahatlatabiliyoruz.
Bu da önemli.
Bu da çok önemli.
Evet.
Evet.
Bu da önemli. Bunun da eğitimini almak ve hemen hemen hepimizde bulunan ama kullanmasını bilmediğimiz enerjiyle.
Evet. Evet. Her insanoğlunda mutlaka bir enerji mutlaka vardır. Çıkartmasını bilmek lazım. Kullanmasını bilmek lazım.
Evet. Peki tedavi etmiş olduğunuz, daha doğrusu tedavi demeyelim de şifalandırmaya uğraştığınız hastalıklar ve yöntemler nelerdir desek?
Yöntemler dediğimiz zaman mesela bize rahatsız olan insanlar gelen kimdi? İşte bel fıtığı diyelim.
Hı hı.
Boyun fıtığı. Bu tip insanlar, siyatiği olanlar özellikle geliyorlar.
Hı hı.
Şifa her zaman söylüyorum Rabbimdendir.
Evet.
İnsanoğlu vesiledir. Bizim amacımız ameliyatsız işi çözmek. Şükür Rabbime şimdiye kadar da hep ameliyatsız çözdük.
Evet.
Ondan dolayı da <coughs> genellikle insanlar bu boyun fıtığı, bel fıtığı, siyatik üzerine çok gelirler. Gelenler de hep memnun giderler. Diyoruz ya, şifa Rabbimden, vesilesi insanoğludur sadece. Ne? Tabii biz bunun yanı sıra spor sakatlanmalarına falan bakıyoruz.
Hı hı.
Bizim esas branşımız oradan öyle geçmedir. Spor sakatlığında da mesela biz bir çığır açtık diyebilirim şu Türkiye'de. Nasıl çığır açtık diyebilirim. Yine Yalova'da bir doktorumuz vardı bizim, İlker Ganal. Zaten ben bu tedavileri yaptığım zaman mutlaka doktor gözetiminde yapıyoruz biz.
Hı.
Biz tabii mutlaka bir doktor.
Yani modern tıpla birlikte aslında bir anlamda Hı hı.
Kesinlikle yani doktorumuz mutlaka vardır. Mutlaka vardır doktor gözetiminde, yani kimse demesin ha bu şeydir diye değil, mutlaka bir doktor gözetiminde mutlaka yaparız.
Evet.
Mesela İlker Ganal dediğimiz doktorumuz Türkiye'de ilk spor sakatlığı, Otoros pubis denilen spor sakatlığıdır bu. Ve Türkiye'de ilk ameliyatını yapan ekibiz.
Hı hı.
Normalde şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bizim büyük futbolcularımız diyelim işte. Atıyorum bir isim verelim. Arda Turan diyelim. Pubis ameliyatı için nereye gidiyor? Almanya'ya gidiyor. Ama şimdi biz bunu Türkiye'de ilk İlker doktor, ortopedi doktoru İlker Ganal'la beraber biz bunu Yalova'da kendimiz yaptık. Hemen hemen bir 10-15 tane kadar sporcunun ameliyatını gerçekleştirdik ve çok da başarılı olduk bu konuda. Bunda zaten yakın zamanda hem spor kamuoyu duyacak inşallah İlker hocamızı, bizim ekibimizi, hem de insanlara bu spor sakatlığının üzerinde bilgilendirmek, o da ayrı bir haz. O da ayrı bir mutluluk. Çünkü şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Çamur dediğimiz mesela ayak bilek yırtıklarında, adele yırtıklarında yine aktara biz kendimiz özel yaptırıyoruz. Yine kendi Yalova'da aktarım vardır. Onunla biz birlikte çalıştığımız için onlara kendi özel yağlarımızı yaptırıp çamurla beraber, bitkisel yağlarla beraber karıştırıp onu 24 saat yaptıktan sonra %50 faydasını görüyoruz.
Peki bu çamur da özel bir çamur mu yoksa herhangi bir kil?
Kil. Kil.
Hı.
Daha doğrusu şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bayanların maske kullandığı kil toprağı vardır ya.
Kil. Evet.
O. O kildeki mineraller gözenekleri açar.
Hı. Tabii yağlar da masajla birlikte çok daha kolay bir şekilde.
Gözeneklerden içeriye girdiği için oradaki mikrobel bütün maddeleri yok eder ve orayı tamir etmeye başlarlar.
Hı.
Evet. Peki, yaptığınız işte sizi motive eden unsurlar nelerdir?
Motive işte. Bu çok güzel bir soru. <laughs> Yani insanlarla uğraşmak ayrı bir haz, ayrı bir motive oluyorum. Yani kim olursa olsun. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Gelen her hastamdan mutlaka sevişirim. Gırgırımız, şamatamız, her şeyimiz olur. Bağırmalarım, çağırmamız ve rahatlar. O da rahatlar, ben de rahatlar. Derim ki ondan sonra eğer ki bir nebze %10 da olsa yatağa yattığınla kalktığın arasında fark varsa işte ben motivem o gün daha iyiyimdir. Ne kadar yorgun olursam olayım eve inanın var ya hiç yorulmamış vaziyette giderim.
Evet, bu çok önemli. Peki sizi bu mesleğe yönlendiren ne oldu? Kendinizi bu işin içinde nasıl buldunuz?
Kendimi bu işin içinde nasıl buldum? Evet, güzel bir soru. Ben bu masaj yapmasını çok seviyordum. Bunun kurslarına durmadan araştırdım. İşte herkes kurs vermeye başladı ama Kadıköy'de bir kurs buldum. Fizik Tedavi Rehabilitasyon Derneği'nin bir kursuydu bu.
Hı hı.
Çok mükemmel bir kurstu. Türkiye'de ilk ve tek. Bize ders verenler Cerrahpaşa'dan doktorlar, Çapa'dan doktorlar. Yani bize orada, biz dersimizi orada aldık 3 ay kadar. Nereden bulduk? İşte hep araştırdım. Bir şeyler yapayım. İnsanlara böyle ufak hani halk dilinde şöyle diyeyim, mıncıklamak dahi böyle. İnsanları mıncıklamak hoşuma giderdi.
Hı hı.
İnsanlar rahatladığı zaman ben bir haz alırdım.
Hı hı.
Mutlaka dedim ben bunun bir eğitimini almam lazım dedim.
Evet.
İşte o Kadıköy'e gittik. O kurstan bir şeyini aldık. Eğitimini aldık. Sonra turizme geçtik. Turizmde insanlarla işte haşır neşir olduk. Dedi ki bu bizi kesmeyecek. Beni kesmedi turizm. Beni turizm kesmedi. Ondan sonra spor kamuoyuna girdik. Spor kamuoyunda beni kesmedi. Yani diyorum ya, öğrenmek hiçbir şey beni kesmiyor. Mutlaka bir şeyler öğrenip insanları birazcık daha şey yapmak ama herkes mutlaka bir şey yapacaksa mutlaka eğitimini alması kesinlikle şart. Ya kursunu alacak, ya eğitimine gidecek ama eğitim hani diyoruz ya kesinlikle şart.
Tabii. Sonuç itibariyle insan anatomisini çok çok iyi bilmek gerekiyor bu terapiyi uygulamak için.
Kesinlikle.
Çünkü yapılabilecek, uygulanabilecek bir hata, bir yanlışlık insan hayatına mal olabilir.
Kesinlikle. Bitti. Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Evet. Peki, herhangi bir tedavi esnasında, şifalandırma esnasında karşılaştığınız en zor durum neydi? Oldu mu böyle bir durum?
En zor durum. Evet. Mesela en zor durumlardan şöyle bir şey söyleyeyim. İki tane ben size söyleyeyim. Birisi pubis tedavisi dediğimiz ameliyatsız. Onun tedavisi vardır. Ameliyata geldiği gün mutlaka ameliyattan başka çaresi yoktur. İki, siyatiği çok fazla olan, siyatik üzerine gelenler ki onlar inanın sürüne sürüne gelirler.
Hı hı.
İşte yani insanlar o tedavi aldığı zaman mutlaka bağırırlar. Yani acı çekerler.
Hı hı.
İşte onlar da insan istese de istemese de biraz üzülürler yani. Ben çok üzülüyorum onlarda.
Tabii, tabii.
O bağırmaları, çağırmaları. Ha, kalkıp giderken bir Allah razı olsun diyorlarsa inanın dünyada benden zengin kimse yoktur.
Bu çok önemli. Peki, uzman olduğunuz alandaki yenilikleri ve gelişmeleri nasıl takip ediyorsunuz? Uygulamalarınız yenilikçi mi, gelenekçi mi?
Her ikisi de değil.
Her ikisi de.
Her ikisi de değil.
Hı hı.
Şimdi yenilikçi desem eskiye yazık olur. Eskici desem <laughs> yeniye yazık olur. Çünkü inanın Rabbim dert vermiş derman diyor, topraktan arayın.
Evet.
Her ikisini takip etmek çok hoşuma gidiyor. Ya mutlaka işte diyorum ya, nerede bir şey varsa onun üzerine giderim. Mutlaka işte Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Diyor ki ilim Çin'de dahi olsa mutlaka gidip alın. Ben de nerede yeni bir şey var onun peşine giderim. İsterse Türkiye'nin içinde olsun, Türkiye'nin isterse dışında olsun. Mutlaka gidip araştırırım. Eğer seminerler varsa seminerlere mutlaka girmek için kendimi bir şekilde empoze ederim oraya. Ama mutlaka bir şeyler alırım.
Evet. Böylece takip de ediyorum diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki, İstanbullu olmanıza rağmen Yalova'da yaşıyorsunuz. Neden?
Evet, o da çok güzel bir soru. İstanbul bir aşk. İstanbul bir sevda. İstanbul ayrı bir dünya. İstanbul bir cennet. Ha, ama şimdi bu tarafa döndüğünüz zaman işte hani dedik ya biraz önce futbol kamuoyunu. 2009'da Yalova Spor'a ben transfer olduğumda orada kaldık. Oranın halkı bırakmadı bir kere.
Evet.
Yalova Spor'un kendi bünyesi bırakmadı. Sonra da işte 8-10 senedir oradayız. Yalova'nın insanda yani Yalovalı olduk çıktık. Yalovalı olduk çıktık. Şimdi Yalova'da tanımayan şükür Rabbime kimse yok. Yani Yalova'nın %80'ini tanırlar.
Evet. Peki çalıştığınız alanda ardınızdan gelecek olanlara neler söylemek istersiniz?
İşinizi sevin. İşinize saygı gösterin. İlk önce insan kendisini sevecek, sonra işini sevecek. İnsan kendisini sevmiyorsa işini sevmez. İşini de sevmiyorsa insanları sevmez, insanları sevmiyorsa canlıyı sevemez. Sevmek, sevmek, sevmek.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk efendim.
Sağ olun.
Çok mersi.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, masör ve manuel terapi uzmanı Sayın Burhan Zelyurt'u ağırladık. Hoşça kalın.